Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel şöyle dantelli görünümde şöyle güzel, hoş, nazik bir modelle karşınızdayım. Şöyle alize simli ipimle karşınızdayım bugün. Siz e, dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Dilediğiniz markayla da yapabilirsiniz hanımlar. İpim de az kaldığı için e, bunlar çok güzel modeller de e, önce yapmıştım. Videolarımda mevcut. Evet. Şöyle e, ipimi de şöyle kenara alarak bu yaptığım modelleri özellikle annelerin şöyle dantellerde de ara dantellerde de kullandığı modellerden bir tanesi olacak. Ve çok güzel şöyle hoş e, her türlü bence e, yeleklere, bluzlara ve e, şallara da, etol şallara da yakışacağını düşündüğüm için bu modeli e, tekrar yapacağım. Ve şöyle hemen zincirle başlıyorum. Şöyle zincirle başlıyorum hanımlar. Evet. Şöyle zincirlerimizi çok kasmadan, çok da gevşek bırakmadan e, model anlatımı için zincir çekeceğim ve siz de e, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz sevgili dostlar. E, lütfen beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Sizlerin sayesinde şöyle e, izlenme ve beğeni sayesinde e, şöyle videomu büyütmek istiyorum. O yüzden destek olursanız sevinirim. Bu şekilde hemen zincirlerimi çektim ve ipimi doluyorum. Hemen üçüncü şöyle trabzan zincire batarak trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Şimdi bu yaptığım zincirlere şöyle tek tek ikili trabzan yapacağım. Hiç zincir boşluğu bırakmadan. Evet. Şimdi ben bu şekilde trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, trabzanlarımı sona getirdim. Şimdi üç zincirimi çekiyorum ve dönüyorum. İpimi doladım, bir değil ikincisine battım. Şimdi zincirle beraber dört tane kenar trabzanı yapacağım. Evet, bu şekilde dört tane kenar trabzanı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum. bir, iki, üç. Hemen şöyle bir trabzan, iki, üç, dört, ve beş. beş tane trabzan yaptım. Hemen üç zincir çektim. Üçüncü trabzanın tepesine battım. üç zincir çekiyorum. Ve hemen ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa battım. Ve şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa battım. üç zincir çektim. Hemen şöyle kenar trabzanı yapacağım. Şöyle dört tane kenar trabzanım vardı. Hemen fazla kalıp bunu da bu şekilde değerlendiriyorum. Evet. Şimdi ilk sıramı bu şekilde tamamladım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Hemen ipimi doluyorum. Önce yaptığım kenar trabzanlarımı yapıyorum. Ve bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şöyle zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir bırakıyorum. İkinci boşluğa battım. Üçüncü, şöyle dördüncü boşluğa batarak bakın şöyle beş tane trabzandı, üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ilk zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir bırakıyorum. İkinci boşluğa batıyorum. Hemen şöyle üç trabzan yan yana yapıyorum. Ve başlangıçta beş tane şöyle trabzanımız vardı ama şimdi üç tane var. Hemen zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bakın ikinci sıramda bu şekilde üç zincirimi çekiyorum, ipimi doluyorum. Hemen Şöyle kenardaki trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın tekrar ilk boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. İkinci boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şöyle dördüncü boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. Ortadaki bakın üç tane trabzan var. Ortadaki trabzana batıyorum. Şimdi zincir boşluklarımız bir, iki, üç, dört oldu. bir, iki, üç zincir çektim. İlk zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir yaptım. İkinci zincir boşluğuna batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Dördüncü zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen üçüncü bakın trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Ve hemen şöyle tekrar şu zincir boşluklarına hemen tek tek üç zincir çekip sabitliyorum. Hemen kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bakın bu şekilde bu sıramı da tamamlamış oldum. Hemen zincirlerimi çekiyorum. Hemen kenardaki trabzanlarımı dört tane kenar trabzanı yapıyorum. Ve bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın bir bırakıyorum, ikincisine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen yanındaki zincir boşluğuna battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın burada sık iğnemiz var. Hemen sık iğnenin içine bir, iki ve üç tane şöyle trabzan yaptım. Şimdi üç zincir çektim. Zincir boşluğuna battım. üç zincir çekiyorum. Zincir boşluğuna battım. üç zincir çektim. Ve hemen bakın burada tepede şöyle sık iğne var. Hemen bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ilk zincir boşluğunu bırakıp ikincisine batıyorum. Hemen ikincisine üç zincir çekiyorum ve kenar trabzanı yapıyorum.
Şimdi modelimi bu sefer sondan başa yapıyorum. Yani üç trabzan, bakın. üç trabzan yaptım. Şimdi beş trabzan olacak. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar şimdi üç trabzanımı yapıyorum ve kenar trabzanı. Evet. Şimdi başta tekrar baştan başladığımız gibi ne yapıyoruz? bir, iki, üç zincir çektim. Ortaya batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum bakın. Burada şöyle şöyle trabzanın kenarına batıyorum. bir, trabzanın tepesine battım. iki, trabzanın tepesine battım. üç, trabzanın tepesine battım. dört ve şöyle zincir boşluğuna battım. beş. Şimdi trabzan sayımızı bakın beşe tekrar beşe çıkarttım. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç zincir çektim. Hemen zincir boşluğuna battım. Yani şurayı yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen ipimi doluyorum. Önce zincir boşluğuna bir trabzan, kenardaki trabzanların tepesine de tek tek şöyle toplamda tekrar beş tane trabzan yapıyorum. Hemen zincir boşluğuna ve şöyle trabzan, şöyle kenardaki trabzanlarımı yapıyorum ve dönüşte tekrar beraber olacağız. Bu şekilde bakın. Şöyle tekrar trabzanlarımı beşe çıkarttım. Hemen dört tane kenar trabzanımı yapıyorum. bir, üç tane zincirimi çektim ve önce kenar trabzanımı yapıyorum. Şimdi bu sırada ne yapıyoruz hanımlar? Şimdi bu sırada şöyle bir, iki zincirimi çektim. Bakın. Önce şu sık iğnenin içine batıyorum. Bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve hemen şöyle bakın şu trabzanın tepesine bir, iki, şöyle pardon buradan ben burayı unuttum hanımlar. Şimdi buradan açıyorum ve sık iğne ile devam edeceğim.
Bakın burayı sık iğne yapacağım. Şimdi buradaki trabzanlarımı tek tek bakın sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum ve hemen bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve trabzanın tepesine bu şekilde sık iğne yapıyorum. Bu sıramı böyle bakın yaptığım trabzanların tepesine sık iğne. Buraya da geldiğimde bakın üç zincir şöyle sık iğnenin içine bir trabzan, üç zincir ve trabzanlarımın tepesine de bu şekilde bakın burayı bu şekilde yapacağım. Hemen sıramı şöyle tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi birinci e, modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimizin kuruluşunda e, şöyle yerler değişiyor. Şöyle üç zincirimi çekip önce kenar trabzanı yapıyorum. Bakın burada kenar trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bakın buradaki zincir boşluğuna battım. bir, iki. Hemen trabzanın tepesine battım. bir, kenara battım ve beş. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada modelimizin ilk kuruluşunu yapıyoruz. beş tane trabzan yaptım. Hemen üç zincir çektim. Ortadaki sık iğnenin içine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın tekrar buradaki zincir, bakın şurada bir trabzan yapmışım. Zincir boşluğuna batıyorum. Dediğim gibi bakın modelimizin yeri değişiyor. Hemen buraya iki tane trabzanın tepesine bir ve diğer zincir boşluğuna bir, iki. Toplamda beş tane trabzanımız olacak. Hemen üç zincirimi çekiyorum. Bakın şu ortadaki sık iğnenin içine battım. üç zincir çektim. Hemen bu şekilde iki tane. Şimdi artık model kendini tekrarlıyor ama şöyle güllerimizin yeri değişiyor. Bir zincir burada çekiyorum ve kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Dediğim gibi model zaten ilk sıraya baktığınızda modeli aynı şekilde bu uygulamaya da buraya da uyguluyoruz hanımlar. Evet. Şimdi burada güllerimizin yeri bakın şurada değişiyor. üç zincirimi çekip ve dönüyorum.
Dediğim gibi aynı ve model kendini tekrarlıyor. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum ve ortadaki bakın şöyle bir tane bırakıyorum. Hemen bir trabzan, iki ve üç. Bakın şu alt kısmını yapıyoruz. Hemen bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın ilk boşluğa sık iğne. üç zincir, ikinci boşluğa sık iğne. üç zincir, bir boşluk bırakarak ikinci boşluğa bir, iki, üç. üç zincir, tekrar zincir boşluklarına. Evet, modeli daha fazla uzatmayacağım hanımlar. Zaten model kendini tekrarlıyor. Sıralar aynı. Sadece güllerimizin yeri değişti. O yüzden hemen şöyle kenar trabzanı yapıyorum. Zaten kendiliğinden model oluşuyor bu şekilde. Şimdi önümüzdeki sırayı da bakın şu sade zincir yapacağız. Evet, model bu şekilde ilerliyor değerli hanımlar, sevgili dostlar. Şimdi birinci sıraya bakarak bu şekilde modelimizin burasında kuruyoruz. Kendini tekrarlayan model, hiçbir değişiklik yok. Sadece güllerimizin yeri değişiyor ve bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz. Hemen sizler için şöyle geniş bir parça hazırlamıştım hanımlar. Şöyle geniş bir parçamı da sizinle paylaşayım. Bakın bu şekilde. Bu sırada bakın şöyle modellerimizin yeri burada bakın değişiyor. Evet. Bu şekilde hepinizin bakın beğendiği şöyle dantel gibi, dantel görünümde şöyle hoş bir yelek, etoşal diyebileceğiniz bence çok güzel, şöyle nazik, harika bir model oldu. Bu modelin de her iki tarafını da rahatlıkla kullanabileceğiniz şık bir model. Evet. Bugünkü modelim de bu şekilde oldu sevgili dostlar. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.